Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yanı başımızda yaşanan tehlikeli gelişmelerle ilgili olarak gündem dışı söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ey AKP, 41 tane ilde şu anda elektrikler kesik. Bilmem farkında mısınız? Bu İran'a one minute demekle ilgili olup olmadığını da çıkıp bir açıklasın. Sayın Bakan da bir açıklama yapmıyor. Orta Doğu'da çok tehlikeli ve vahim olaylar meydana gelmektedir. Suriye'de, Irak'ta kan gövdeyi götürmektedir. Türkiye'nin hem jeopolitiğinin hem de kültürel ve fiziki coğrafyasının devamı olan Orta Doğu'da büyük bir nüfuz savaşı verilmektedir. Suriye ve Irak'ta süren savaş alttan alta fokur fokur kaynayan ve sonra da silahlı çatışmaya dönüşen Yemen olayları bölgede yürütülen nüfuz mücadelesinin genişleyerek devam ettiğini göstermektedir. Bu nüfuz mücadelesi küresel güç ABD ile İsrail'in başta olmak üzere İran, Mısır ve Suudi Arabistan arasında gerçekleşmektedir. İran hem Irak hem de Suriye'de ABD ile sessiz bir müttefiklik içinde IŞİD'e karşı mücadele eder haldedir. Aynı şey PKK ve Barzani güçleri için de söz konusudur. İran her şart altında, her güce rağmen sınırlarının dışına nüfuzunu yaymaktadır. Söylediğini yapmakta, yaptığını da sonuna kadar savunmaktadır. İran ve Amerika birbirine karşıt güç olarak IŞİD'e karşı yürüttükleri işbirliği sonucunda yeni beraberlik alanları yaratmıştır. AKP iktidarı etrafında meydana gelen bu işbirliği ve koalisyonlara karşı ilgisizdir. Bölgede meydana gelen her gelişmeden Türkiye zararlı çıkmakta, İran ise karlı çıkmaktadır. Bunun nedeni AKP iktidarının Türkiye'nin çıkarlarını ve bölgede meydana gelen olayları anlama ve okuma özürlü olmasındandır. Değerli milletvekilleri, AKP iktidarı Türk milleti şuurundan uzak, etnik ve mezhep odaklı hayalci bir siyaset izlemektedir. İktidar mensupları zaman zaman ümmetten söz ediyor ama ümmetten de yalnızca İhvan-ı Müslim ve muhtelif Sünni grupları anlıyor. Böylece AKP ümmeti de parçalamış oluyor. Bu durum Türkiye'yi bölgede giderek yalnızlaştırmaktadır. AKP iktidarı olayların arkasından giden, neye ve kime hizmet ettiğinin kendisinin de bilmediği bir siyasetsizlik siyaseti gütmektedir. Bu basiretsizliktir ki Türkiye'yi kendi bölgesinde verilen nüfuz mücadelesinin dışında bırakmıştır. AKP iktidarının Esad ve Sisi nefreti Türkiye'yi bölgeden ve değerlerinden koparmıştır. Durum budur ve bu politika sürdürülebilir değildir. Bölgede küresel güç Müslümanı Müslümana kırdırmaktadır. Haklı Müslümanı tutuyorum diye birbirlerini kıran iki Müslüman grup arasında taraf olmak Müslümanlığa da bölgeye de yapılan en büyük hıyanettir.
Diğer yandan Suriye ve Irak'ta yaşanan kaotik gelişmeler Türkiye'nin çevresindeki tarihi, sosyolojik, kültürel ve nüfus etkisini tamamen yok etmiştir. Bölgede IŞİD en büyük hasarı Türkiye'nin demografik uzantısı olan Telafer, Tuzhurmatu, Kerkük ve Suriye Türkmenlerine vermiştir. Türkmenler yerlerinden ve yurtlarından sökülmüş, atılmıştır. Türkmenlerin boşalttığı kentlere Kerkük dahil Barzani güçleri girerek yerleşmiştir. Türkiye ise olanı biteni ölüm sessizliği içerisinde seyretmektedir. Öyle ki AKP iktidarı Türkiye toprağı olarak Suriye sınırları içerisinde bulunan ve sınıra 38 kilometre uzaklıktaki Şah Süleyman Türbesi'ni bulunduğu yerde muhafaza edememiştir. AKP hükümetinin Süleyman Şah Türbesi'ni ve Suriye Türkmenlerini korumak için çıkardığı Suriye tezkeresine biz bu yüzden MHP olarak destek vermiştik. Süleyman Şah Türbesi'ni yerinde tutamayan, Suriye Türkmenleri için bir adım dahi atamayan AKP hükümetine verdiğimiz bu destek haram olsun. AKP iktidarı Süleyman Şah olayında vatan toprağını terk ederek vatana ihanet suçu işlemiştir. Vatan toprağını terk etmiş, o ülkenin sınırları içerisinde bir başka yerde türbe inşa etmiştir. Kendi siyasi iradenizle tek taraflı eylemle sınırlarınızı değiştiremezsiniz. Terk edilen yer Türkiye'nin vatan toprağıdır. Bu şekilde vatana ihanet suçu işlenmiştir. Ege'de 16 Türk ada ve kayalıklarının Yunanlılar tarafından işgal edilmesini önleyici tedbir almayarak iktidar aynı suçu tekrar işlemiştir. Suriye'de, Irak'ta ve Yemen'de meydana gelen olaylar ve arkasından oluşan koalisyonların Türkiye'yi ciddi biçimde rahatsız edeceği kaçınılmazdır. İktidarı gerekli tedbirleri alması için bir kez daha uyarıyor ve kendisine gelmesini diliyor. Herkese saygılar sunuyorum.